Değerli dostlar, değerli izleyiciler, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tam Demokrasi Platformu'na hoş geldiniz. Bugün 13 Ocak 2021, herkese iyi akşamlar diliyorum. Önceki programlarda demokrasisi gelişmiş ülkelerin her bakımdan gelişmiş, refah yakalamış ülkeler olduklarını, demokrasi olmayan veya demokrasi zayıf olan ülkelerin geri kalmış, fakir ülkeler olduğunu bilimsel olarak rakamlarla ortaya koymuştuk. Hangi ekonomik göstergeye alırsak alalım, fert başına düşen milli gelir, işsizlik, faiz, enflasyon, insani gelişmişlik, enerji ve elektrik tüketimi, otomobil sayısı, et, süt tüketimi, hukuk, özgürlük, mutluluk endeksi demokrasi gelişmiş ülkelerde çok iyi, demokrasi olmayan veya demokrasi zayıf olan ülkelerde ise çok kötü. Bu sebeple gelişmiş ve huzurlu bir ülke olmak istiyorsak güçlü bir demokrasiye sahip olmaktan başka çaremiz yok. Evet, bugünkü konumuz Türkiye'de demokrasi niçin gelişmedi? Demokrasinin önündeki engeller nelerdir? Bunu konuşacağız. Demokrasimizin bir türlü gelişemeyip evrensel normlara ulaşamamasının sorumluluğunun tamamını mevcut iktidara yüklemek, daha önceki iktidarların ve siyasetçilerin olumsuzluklarını örtbas etmek anlamına gelir. Bugün yaşadıklarımız ve gelişmemiş olmamız demokrasi ve hukukun üstünlüğüne direnen vesayet sisteminin ürünüdür. Bir daha söylüyorum. Demokrasimizin bir türlü gelişip evrensel normlara ulaşamamasının sorumluluğunun tamamını mevcut iktidara yüklemek, daha önceki iktidarların ve siyasetçilerin olumsuzluklarını örtbas etmek anlamına gelir. Bugün yaşadıklarımız ve gelişmemiş olmamız demokrasi ve hukukun üstünlüğüne direnen vesayet sisteminin ürünüdür. Demokrasi sorunumuzun ne kadar derinlerden kaynaklandığını ve ne kadar derinlerde olduğunu bu programımızı izlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Bu sebeple bugünkü konumuz 3-5 hafta devam edecektir. İyi bir teşhis koymadan tedavi mümkün değildir. Demokrasimizin önündeki engelleri ben bir uzun bir çalışma sonunda 7 başlığa aldım. 7 başlık altında izleyeceğiz. Birincisi vesayet rejimi. Daha doğrusu askeri vesayet ve parti vesayeti nasıl oluştu? Bunu İkincisi Osmanlı'nın son dönemindeki vesayet. Üçüncüsü Cumhuriyet'in kuruluş yılları ve vesayetin oluşması. Dördüncüsü Cumhuriyet tarihimizde çok partili döneme geçiş. Beşincisi özel olarak konuşacağız, darbeler ve muhtıralar demokrasimizin. Altıncısı, bu çok önemli, zihinsel bir değişim ve dönüşümü yaşayamayan toplum yapımız, aydınlarımız, sosyolojik, kültürel ve inanç dünyamız demokrasiye uygun mu? Bunu uzun uzun konuşmamız lazım. Her şeyi siyasetçilere kabahat buluyoruz. Yedincisi, demokrasimizin önündeki evet büyük engel mevcut siyasi yapı. Evet, bunlardan önce birkaç tabloya bakalım ve programımıza devam edelim diyorum. Şimdi buradaki grafiğe dikkat edelim. Bu grafiği benim değerli abim Sanayi ve Ticaret Bakanlarından Ali Coşkun Bey gönderdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Dünya Bankası'nın bir çalışması, grafiği, Dünya Bankası verilerine göre kırmızı çizgi, üstte gördüğünüz kırmızı çizgi Türkiye'yi gösteriyor grafikte. Dünya ortalaması ise mavi çizgi. Bakın dikkat edin. Dikkat edilirse Türkiye hep milli gelirde fert dünya ortalamasının üzerinde bir fert başına milli gelire sahip olmuş. 2009 yılında sadece bu 2008 krizi oldu biliyorsunuz. Dünyada da oldu. 8.980 dolar ile dünya ortalaması ile eşit olmuş. Grafiği inceleyelim. Onun dışında hep dünya ortalamasının üzerinde. Hatta bakın dikkat edersek 2013 yılında fert başına düşen milli gelirimiz 12.480 dolara çıkmış. Evet, burada 2017 ve daha sonra milli gelirimizde önemli bir düşüş görüyoruz. Evet, dünya ortalaması 11.436 dolara çıkmış. Bizde hızlı bir düşüş. 2019'da 9.027 dolar, 2027'de ise tahmini 7.781 dolara düşüyor. Evet, bu ülkemize bir fakirleşmenin açık işaretidir. Bunu şunun için söyledik. Biz 2017 yılı verilerini almıştık. The Economist Intelligence'da demokrasi endeksine Türkiye 10 puan birden gerileyerek 100. sıradan 110. sıraya düşmüştü, geriye düşmüştü. Demek ki demokrasi endeksinde geriye gittikçe ekonomi de geriye gidiyor. Evet, şimdi bir başka tabloya bakalım. Bu da demokrasi açısından önemli bir tablo.
Siyasal kutuplaşma. Evet, siyasal kutuplaşma. Değerli seyirciler, bir toplumda kutuplaşma varsa demokrasi iyi işlemiyor demektir. Çünkü demokrasi uzlaşma, hoşgörü, hukuk ve farklı düşünen, inananların barış içinde bir arada yaşaması demektir. Bakın tabloda görüyorsunuz, hem de bütün siyasi partiler alınaraktan, şu an mecliste bulunan siyasi partilerin şeyi alınaraktan yapılan araştırmada Türkiye genelinde şu an herkes ortalama diyor ki Türkiye'de ciddi bir kutuplaşma var, siyasal kutuplaşma var. Evet, %55.9, yani %56 civarında. AK Partiler düşük bayağı, %29.1 diyor. CHP'liler ise %72.7 diyor dikkat ederseniz. Burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Bu 3 yıllık bir şey olarak alınmış. 2018, 2019, 2020 dikkat edersek 2018'de en üstteki yerde, yani ortalama olan yerde bütün Türkiye'nin kutuplaşma o zaman 2018'de %38.8 iken 2019'da %50.8 olmuş. 2020'de ise %55'e 55,9'a yükselmiş. Yani kutuplaşma gittikçe artıyor. Bakın yine demokrasiyle endeksli. Bu demektir ki demokrasiden de gittikçe uzaklaşıyoruz. Evet, bir başka tabloya dikkat edelim. Yine bu da çok önemli bir araştırma. Bu araştırma bilimsel bir araştırma aynı şekilde. Bakın bu tablo ülkemizin demokrasiyle ilgili durumunu ortaya koyuyor. Yönetimle ilgili vatandaşlarımıza soru sorulmuş. Birinci en üstteki kısma bakarsanız demokratik bir sistemle yönetilmek isteyenler sorulmuş. %60,8. Gerçekten çok acı. Demokrasi %60 anca, %61'i diyelim. Demokrasiyle yönetilmek istiyor. Demokratik bir sistemle. İkinci sırada şu sorulmuş. Hükümet değil de uzmanlar yönetsin ülkeyi. Evet, buna da %46 olur demişler. Evet denilmiş. <clears throat> Parlamento ve seçimlerle uğraşmadan üçüncü sırada güçlü bir lider yönetsin denilmiş. Evet, bunu da %45,8 vatandaşımızın öyle olsun demiş. Yani güçlü bir lider yönetsin. Sonraki tabloda dördüncü sırada ülkeyi dini liderler yönetsin denilmiş. Bakın orada da %31,8.
Ülkemizdeki demokrasi. En acı soru da ülkeyi ordu yönetsin diye soruluyor. Bakın toplumun %29,9 yani %30'u hemen hemen Türkiye ülkeyi ordu yönetsin diyor. Evet, bu tablolar neyi gösteriyor? Bu tablolar neyi gösteriyor? Net olarak bu tablolar net olarak şunu gösteriyor. Toplum olarak demokrasiden ne kadar uzaklaştığımız çok acı. Demokrasi sorunu çok derinlerde demekte. Demek ki baştan söylemiştim, haklıyım. Şimdi konumuza dönelim. Osmanlı döneminin son, yani Osmanlı'nın son döneminde demokrasi uygulamalarına bir bakalım. Şimdi bu vesayet sistemine ve ülkemizdeki demokrasi tarihimize kısaca bir söz atalım, göz atalım. Osmanlı İmparatorluğu hızla çöküşe doğru giderken o günkü yönetim bazı tedbirler almaya çalıştı. Hepiniz biliyorsunuz bunları. Kısaca hatırlarsak ıslahat hareketleri, Tanzimat Fermanı ve Meşrutiyet'in ilanı gibi. Osmanlı'da demokrasinin gelişmesini engelleyen etkenlerden biri de siyasi partilerin muhalefetteyken demokrasiyi savundukları halde iktidara geldiklerinde demokrasiyi engelleyen tutum ve davranışlarda bulunmaları, meclisteki çoğunluklarına dayanarak anayasada ya da yasalarda antidemokratik değişiklikler yapmak suretiyle demokrasinin gelişmesini engellemeye çalışmışlardır. Aslında darbeler ve vesayet rejimi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kalan kötü bir mirastır. Bunu şimdi örneğiyle inceleyelim çok sizleri sıkmadan. Bu konuda ilk olarak örnek İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden başlayalım. İttihat ve Terakki Cemiyeti hakların ve özgürlüklerin yasal güvence altına alınmasını, bu amaçla bir anayasa yapılmasını, meşrutiyetin kurulmasını istiyordu. Evet, bu uğurda çok büyük mücadeleler verdiler ve 23 Temmuz 1908'de Padişah II. Abdülhamit'e ikinci meşrutiyeti ilan ettirdiler. Sonra da 8 Ağustos 1909'da tarihinde Kanunu Esasi'de, yani o günkü anayasamız adı Kanunu Esasi'de yapılan değişiklik ile padişahın yürütme ve yasama ile ilgili yetkileri sınırlanmış, padişahın meclisi feshet yetkisi kısıtlanmış ve zorlaştırılmıştır. Kanunu Esasi'de yapılan bu değişiklikler sonucunda demokratik yürütme ve yasama organları oluşturulmuş, kuvvetler ayrılığı gerçekleştirilmiş, klasik parlamenter hükümet sisteminin tipik unsurlarına Unsurlarını anayasa hukukumuza getirmiştir. Kanuni esasla yapılan bu değişiklik ile kişi hak ve özgürlükleri alanında demokratikleşme yönünde gelişme olmuş, padişahın sürgüne yollama yetkisi kaldırılmış, Abdülhamit sansürcülüğüne karşı bir tepki olarak basının da ön denetime tabi tutulamayacağı hükmü getirilmiş, toplanma ve dernek kurma hakları getirilmiştir. Bakın ne kadar güzel şeyler getirilmiş. Demokrasimiz gelişiyor. Fakat İttihat ve Terakki Cemiyeti meclis ve hükümet üzerinde kurduğu baskılarla iktidarı denetlemeye başladıktan sonra özellikle 31 Mart ayaklanmasından 13 Nisan 1909'da biliyorsunuz adı o şeye göre 31 Mart deniliyor ve İstanbul'da sıkı yönetim ilan edilerek Mahmut Şevket Paşa'nın sıkı yönetim komutanı olmasından sonra bizden olmayan 31 Martçı değildir havasını estirmeye başlamış sıkı yönetim baskısıyla kimseye göz açtırmamaya başlamışlar. Bu dönemde Osmanlı Demokrat Fırkası, Mutedil Hürriyet Pervan Fırkası, Ahali Fırkası, Hizb-i Cedid, Hürriyet ve İtilaf Fırkası gibi partiler kurulmuş. Yani Osmanlı İmparatorluğu fiilen çok partili bir yapıya kavuşmuştu. Evet, o dönemde Osmanlı'da değerli seyirciler 90 civarında siyasi parti kurulmuştur. Evet, bu oysa İttihat ve Terakki muhalefetsiz bir tek parti düzen istiyordu. Bu nedenle sıkı yönetim tarafından muhalefet partilerine baskı yapılarak gelişmeleri engelleniyor. Muhalefet partilerini destekleyen gazete ve dergiler Divanı Harbi Örfi tarafından kapatılıyordu. O zamanki sıkı yönetim. Ayrıca matbaa kanununda yapılan değişiklikle gazete çıkartma izin alabilmek şeklinde zorlaştırılmıştır. Evet, daha sonra Meclis-i Mebusan üzerindeki denetimin elinden kaçtığını gören İttihat ve Terakki, mecliste öyle bir durum oldu. Meclis-i Mebusan'ı, o günkü Büyük Millet Meclisi net feshetmeye kalktı. Fakat 1909 Anayasa değişikliği meclisin feshini zorlaştırmıştı. İttihat ve Terakki bu engeli aşmak için anayasanın feshini düzenleyen maddeleri değiştirmek istedi. Fakat mecliste gerekli çoğunluğu sağlayamadığı için anayasa değişikliği, yani kanun esasında değişiklik yapılamadı. 1911 yılının son aylarında İttihat ve Terakki muhalifi Hürriyet ve İtilaf Partisi fırkası kurulmuş, İstanbul'da yapılan ara seçimleri de kazanmıştır. İttihat ve Terakki bunun üzerine bir sonraki seçimleri hileyle daha erken bir tarihe aldırmış ve yine hileli bir şekilde seçimleri kazanmıştır. Fakat bu seçimler siyasal tarihimize sopalı seçimler diye geçti.
Evet, Nisan 1912 tarihinde yapılan seçimlerde İttihat ve Terakki baskı yaparak mebusların tamamına yakınını kazandı. 18 Nisan 1912 tarihinde açılan yeni meclis, Kanunu Esasi'nin meclisin feshine ilişkin maddelerini İttihat Terakki'nin istediği yönde değiştirdi. Ancak yapılan değişikliklerin kesinleşmesi için Heyeti Ayan, yani Bakanlar Kurulu ve Padişah tarafından kabul edilmesi gerekmekteydi. Ne var ki ani gelişen siyasi olaylar yüzünden bu değişikliğin kesinleşmesi için 2 yıl daha beklemek gerekecekti. Seçimlerden sonra yine Sadrazam Mehmet Said Paşa hükümeti kuruldu. Fakat Trablusgarp Savaşı ve Rumeli'deki ayaklanmaların yanı sıra İttihat Terakki'nin seçimlere baskı yapması ordu içinde İttihat ve Terakki'ye karşı bir muhalefet hareketine yol açtı. Evet, ordu içinde bakın bir rahatsızlık oluşturuyor. İttihat ve Terakki'ye karşı bir muhalefet hareketine yol açtı. Halaskar Zabitan adındaki askeri grup hükümetin çekilmesi, sorumsuz hiçbir kuvvetin hükümete karışmaması, adil ve dürüst yeni seçimlerin yapılması talepleriyle ortaya çıktı. İşte size bir muhtıra, bugünkü şeyle askeri muhtıra. Said Paşa hükümeti bu muhtıra üzerine 17 Temmuz 1912'de istifa etti. Gazi Ahmet Muhtar Paşa tarafından kurulan yeni hükümet heyeti ayandan aldığı bu meclisin eski meclise, bakın kabine arasında doğan anlaşmazlığı giderme amacıyla oluştuğu, bu nedenle dağıtılmasının anayasa uygun olacağı şeklinde görüşe dayanarak 5 Ağustos 1912'de padişah meclisi feshettirdi. Fakat daha sonraki tarihte, bakın bu da çok önemli, adı Babı Ali baskını olarak hükümete darbe yapıldı arkasından. Evet, Osmanlı İmparatorluğu'nda 23 Ocak 1913 günü Enver Bey ve Talat Bey'in başını çektiği bir grup İttihat ve Terakki üyesi tarafından hükümet binası, yani o zamanki adı Baba Ali'nin basılmasıyla yapılan askeri darbe sırasında Harbiye Nazırı Nazım Paşa öldürülmüş, Sadrazam Kamil Paşa'ya zorla istifası imzalatırılmıştır. Darbe sonrasında iktidar İttihat ve Terakki'nin eline geçmiştir tamamen. Ancak Balkan Savaşı nedeniyle yeni seçimler 2 yıla yakın bir süre sonra 1914'te yapılabildi. Bakın burası enteresan. Sadece İttihat ve Terakki'nin katıldığı seçimler sonucunda oluşan meclis 1912'de başlanan fakat ayan ve padişahça kabulü geciken anayasa değişikliği tamamladı. Böylece meclisin feshi Kanun-u Esasiye'nin tabi 1876'daki ilk meclisteki şekline döndürüldü <clears throat> ve kolaylaştırılmış oldu.
İttihat ve Terakki Cemiyeti bundan sonra Birinci Dünya Savaşı'nın bitimine kadar ülkeyi fiilen tek parti diktatörlüğü altında yönetmiş, meclis çoğunluğunun her şeye kadir olduğu anlayışıyla antidemokratik işlemler meclis iradesi biçimine sokularak güya hukukileştirilmiş ve meşrulaştırılmıştır. Ayrıca İttihat ve Terakki iktidarı ele geçirdikten sonra bir daha başkasının eline geçmemesi için iktidarın baskı, terör ve benzeri gibi antidemokratik yöntemlere de başvurmuştur. Evet, bu da demokrasinin iktidarın serbest ve adil seçimlerle belirlenmesi temel ilkesine ters düştüğünden demokrasimizde önemli bir gerileme olmuştur. Evet, İttihat ve Terakki hükümeti 5 yıl 268 gün iktidarda kaldı. Ne zamana kadar? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilgisiyle sonuçlanmasına dek. Mondros Mütarekesi sonunda birçok İttihatçı halk tarafından linç edilerek öldürülmüş, cemiyetin en önemli üç yöneticisi Talat Paşa, Enver Paşa ve Cemal Paşa ise Avrupa'ya kaçmışlar ve hepsinin sonu hüsran olmuştur. Ama ayrıca Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının baş aktörleri de onlar olmuşlardır. Evet değerli seyirciler, görüldüğü gibi darbeler ve vesayet rejimi bize Osmanlı'dan kalan kötü bir miras olmuştur. Evet, bu bölümün hazırlanmasında gönderdiği notlarla bana yardımcı olan Demokraside Birlik Vakfı'nın kurucusu ve halen yönetim kurulu üyesi olan Sayın Nizamettin Aydoğdu Bey'e ayrıca teşekkür ederim. Geçen hafta, gelecek hafta inşallah, geçen hafta konuştuk. Gelecek hafta Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki ve çok partili dönemdeki demokrasimizi konuşacağız. Evet, bu arada kanalımıza abone olmayı ve bunu herkese tanıtmayı, görüş ve sorularınızı bize iletmenizi unutmayalım. Evet, bu anlattıklarımızdan sonra açıkça görüldüğü gibi demokrasi meselesi ülkemizin bir numaralı meselesi olduğu gibi hepimizin, aziz milletimizin meselesidir. Evet, bu sebeple Tam Demokrasi Platformu'nun gelişip güçlenmesi için çalışmak insani ve vatani bir görev olarak anlaşılmalıdır.
Evet, çünkü demokrasimiz gelişirse baştan konuştuğumuz işsizlik bitecek, ekonomimiz düzelecek, faizler düşecek, işsizlik azalacak, fert başına düşen milli gelirimiz artacak, daha özgür olacağız, hukukun üstünlüğüyle daha güven altında olacağız, terör bitecek, yani bütün müsbet gelişmeler olacak. Bunun için demokrasi konusundaki yanlış, eksik ve ön yargı bilgilerden kurtulup gerçek demokrasiyi halkımıza anlatmak ve demokrasimizi evrensel normlara kavuşturmak zorundayız. Demokrasimizi geliştirip güçlendirmeden gelişmiş ve huzurlu bir ülke olmamız asla mümkün değildir değerli seyirciler. Gelecek programlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımı sunar. Hayırlı akşamlar, sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.